Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şöyle göstereyim. Bütün karakterler var bende.
Evet.
Şöyle, şöyle bir sürü karakter var. Biz hangi karakteri seçeceğim? Ben şuradaki Bibi'nin Bibi'nin şu zombi Bibi'yi yapmak istiyorum.
Bence
Zombi Bibi'yi seviyorum.
bence bir şey oynayacağım.
Buradan da hesaplaşmaya gireceğim. Tek kişi olacağım. Ve oyuna başladım. Göstereyim. Oturayım mı? <laughs> Ay ters görünüyor. Şöyle. Böyle. Hadi konuş.
Şimdi kapışıyor. İnternet bağlantısı.
Aa çok kötü.
Yansısı.
Bunu çekmeyelim.